Bıraktı. Ama Dorothy ayrıca insanları psikotik olduğuma inandırdı. Çünkü benden sınıf arkadaşlarımı ve sokaklardaki rastgele insanları öldürmemi isterdi. Bir cesede asit atıp nasıl eriyeceğini görmemi veya külleri buzdolabının içinde bir çay paketine koyup ailemin onu içmesini nasıl sağlayacağımı gerçekten ayrıntılı bir şekilde anlattı. Ama yine de kimseyi öldürmedim. Okuldaki herkes benden korkardı. Ama nedenini biraz daha büyüyene ve bunun ne kadar korkunç olduğunu fark edene kadar hiç anlamadım. Bir gece uyuduğum sırada beni uyandırdı. Evden çıkardı ve sokağın aşağısındaki bir göle doğru yürüdük. Bana, "Merak etme sevgili çocuğum, sabah döneceğim. Ama şimdi eve gitmem gerekiyor," dedi. Ama sadece o zaman yetişkin biri gibi görünüyordu. Ama günün herhangi bir saatinde sesi bir çocuk gibi geliyordu. Annem eskiden onun hayali arkadaşım olduğuna inanırdı. Ama ben yatağın altına ve dolaba onunla giderdim. Ve hatta daha ürkütücü olansa o yatağın altında veya dolabın içindeyken ben annemle babamın odasında bir köşede oturup onların uyumasını izlerdim. Dorothy bana 5 yaşındayken silah kullanmayı da öğretti.